Ondan sonra hocama geliyorlar. Evet, e, Çanakçı Mahallesi'ndeyiz sevgili izleyenler. E, Çanakçı Mahallesi'nde e, cami hocamızın e, ziyaret ettik ve e, ziyaretimizde de ilginç bir şeye rastladık. E, lif kabağı bir anlamda da e, ne kabağı?
Sünger. Sünger.
Sünger kabağı diye geçiyor. İlgimizi çekti hocam. E, bu sünger kabağı nereden aklınıza geldi? Nasıl oldu bu? Nasıl ektiniz?
Komşumuzun gelini eşime e, tohumlarını vermiş.
Evet.
Geçen yıl dikmiştik. E, bu yıl da diktik. E, e, ben bu konuda fazla bilgiye sahip değilim ama e, bu kuruduktan sonra kabukları soyuluyor. Kabuklarını soyduktan sonra hanım e, bunu küp küp e, kestikten kesiyor ve e, bulaşık süngeri olarak kullanılıyor. Gerçekten de kullanışlı olduğunu söyledi, eşim kullanıyor. E, benim bu konuda fazla söyleyebileceğim bir şey yok.
Yani kullanıyorsunuz ama yani değil mi? Yaptığınız zaman.
Tabii tabii şu anda evimizde kullanıyoruz.
Kullanıyorsunuz. O zaman e, memnunsunuz. Sürekli bundan e, şey yapacaksınız artık, ekeceksiniz.
Bundan sonra mutlaka, mutlaka bundan sonra dikeriz.
Tamam. E, peki Çanakçı Mahallesi'nde e, bu yaygın bayağı herkes tarafından bilinir mi?
Komşular biliyorlar.
Biliyorlar.
Komşular biliyorlar bunu. Biz yeni öğrendik.
Evet, ilk defa görenler ne diyor mesela?
Siz yani.
Onlar da aynen hayretle şaşırıyorlar. E, ne olduğunu soruyorlar. E, daha detaylı bilgi öğrenebilmek için bizler de komşulara yönlendiriyoruz.
Peki yemeğe falan yapılıyor mu?
Bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum.
Yani sadece e, temizlik şeylerinde mi kullanılıyor?
E, bunu e, lif veyahut da sünger olarak kullanılacağını biliyoruz. Eşim mutfakta bulaşık süngeri olarak kullanıyor. Çıkmaya başladığında acur zannetmiştim bunu. İlk e, küçüklerden de fark ederseniz acur zannetmiştim. E, daha sonradan e, sorduk. Bunun lif kabağı, tohumlarını veren komşumuz e, lif kabağı olduğunu söyledi. E, öyle öğrendik.
E, Peki bundan sonra da yetiştirmeye devam edecek misiniz?
Tabii tabii. Mutlaka. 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 O da güzellik. Ayrı bir güzellik katıyor. Şöyle görselliği farklı yani.
Aynen aynen. Yok, aynen.